Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bugünkü videomuzda oyma dut bağlamamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlemlerimiz sırayla şöyle olacak. Üzerindeki ağacın özlerini çıkartacağız. Yanda ve arkada birkaç tane var. Buralara kendi tozundan, dut tozundan macun yapacağız. Ondan sonra el zımparası yaptıktan sonra da astarımızı atacağız. Videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, teknemizin burasında büyük bir öz var. Bu özü şimdi çıkartacağız arkadaşlar. Bunun üzerinde polyester de tutmaz. Hem de fazla kötü bir görüntü olmasın diye buraya dut ağacının tozundan macun yapacağız. Dolgu yapacağız arkadaşlar. Ağacın özüne göre üç dört milim kadar inebilirsiniz arkadaşlar. Bağlamamızın teknesi oyma olduğundan arkadaşlar, yekpare tek parça olduğundan böyle şeyler çıkması çok normal. Ama biz bunu kendi tozundan macun yaparak daha güzel bir görünüm olsun diye ve ileride problem çıkartmasın, cilamızı üzerinden atmasın diye dolgu yapacağız arkadaşlar. Şöyle temizliyoruz içini iyice. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi zımpara motorundan çıkan tozumuzu buraya dolgu yapacağız. Önce hızlı yapıştırıcımızın spreyini sıkarsanız daha hızlı bir donma olayı gerçekleşecek arkadaşlar dolgudan sonra. Kendi ağacından elde ettiğimiz ince toz talaşımızı arkadaşlar buraya dolduruyoruz.
Ve Japon yapıştırıcımızı talaşımızın üzerine döküyoruz arkadaşlar. Birkaç saniye içerisinde hemen sertleştiğini göreceksiniz. Bakın nasıl yanıyor. Bunun sebebi ise önceden sprey sıktık ya. O spreyden dolayı çabuk hızlı bir donma oluştu. Bunu temizleyip bir kat daha ince talaş geçeceğiz. Ve temiz bir görüntü elde etmiş olacağız arkadaşlar. İnce tozumuzla son dolgumuzu yapacağız. Diğer talaştan kalan dolmayan yerleri, evet. Şimdi Japon yapıştırıcımızla üzerinden geçiyoruz. on on beş saniye içerisinde zımparaya geliyor zaten. beş on saniye içerisinde donmuş oldu. Yine bir pastırangolla üzerindeki kalabalığı, kabalıkları alacağız. Sistremizde son tasfiyesini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi önceki görüntüden eser kalmadı ve daha sağlam bir dolgu yapmış olduk buraya. Zımparamızda da şöyle bir son tesviye yapalım. Tamamdır. Şimdi arkadaki dolguları da yapacağız arkadaşlar. Son zımparadan sonra aynı ağacın kendi modunu alacak arkadaşlar. Evet. Buradaki özlerimizi de şöyle temizleyip buraya da yine bir dolgu yapacağız. Buradakiler fazla derin olmadığı için yüzeysel olarak Özleri komple temizledik. Daha ileride sorun çıkartmasın diye bunları sağlamlaştırıyoruz arkadaşlar. Şurada küçük bir delik oluştuğu için oraya küçük bir dut talaşı, kalın bir talaş koyacağım arkadaşlar. İçine dökeceğimiz talaş aşağı kaçmasın diye şöyle orada oluşan deliği tıkamak amaçlı arkadaşlar. Zaten o da kaynayacak talaşımızla birlikte. Önce kalın talaşımızdan dolgumuzu yapıyoruz. Şöyle her tarafına yapacağız. Bu arada bir şey fark ettim arkadaşlar. Dut talaşıyla Japon yapıştırıcısı o kadar bir kaynaşıyorlar ki kemik gibi oluyor. Dut ağacının içerisindeki olan bir öz demek ki güzel kaynaşıyor arkadaşlar. İnce talaşla yine üzerinden bir geçeceğiz bunların. Arada boşluk kalmasın diye. İyice kaynasın diye. Şöyle beş on saniye bekliyoruz. Evet, dolgularımız kurudu.
Çelik gibi oldu arkadaşlar. Şöyle son görünümünü bir gösterelim Ali'cim. Evet. Teknemizde doğal olarak oluşan özlerimizi temizledik. Dolgularını yaptık. Şimdi bir el zımparası geçeceğim ben. El zımparasından sonra polyesterin rahat tutması için arkadaşlar altına astar atacağız vernikten. Kullandığımız vernikten de bahsedeceğim biraz sonra ben size. Önce zımparamızı bitirelim. Temizleyelim. Dolgumuzu atarken ben vernikten de bahsedeceğim. Önce polyester akıntılarımızı temizleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada sistremiz körelmiş. Bunu da beraber bilelim. Sistreyi nasıl bilediğimizi de görelim arkadaşlar. Sistremizin ağzı bayağı körelmiş arkadaşlar. Temizlik yaparken sıkıntı yapıyor. Bunu beraber bilelim. Elimizde masatımızla sistrenin ağzını geri çevireceğiz iyice. Elimize takılmayacak şekilde arkadaşlar. Diğer yüzünü de tamamen çevrildiğinden emin oluyoruz. Şimdi hafif yatay şekilde çok üzerine bastırarak masatımızı çekeceğiz ve ağzını tekrar geri çevireceğiz arkadaşlar. Bakıyoruz buradan. Ağzı geri dönene kadar birkaç sefer tekrarlayabiliriz. Evet.
Diğer yüzünü de aynı şekilde daha keskin bir hale geldi arkadaşlar. Bir bakalım bakalım şimdi nasıl kesiyormuş. Süper. Daha rahat temizliğini yapacağız şimdi sazımızın. Bir önceki gün üzerinin polyesterini yapmıştık. Oradan akıntılar oluşmuş. Önce onları temizleyeceğiz zımpara yapmadan önce. Çekeceğimiz astarın altında çünkü leke halinde kalabiliyor. Yine boğazında ve sap kısmındaki kurt ağzı geçimlerde dut olduğundan arkadaşlar buralara da dolgu yapmamız lazım. Dolgu verini çekeceğiz polyesterin altına. O yüzden buralarda temizliyorum. Şu boğaz kısmında da biraz hatalarımız var. Onunla da şöyle takoz zımparamızdan arkadaşlar tesviye yapalım. Özellikle boğaz kısmımızın çok güzel olması lazım ki perdemiz tam boğaza otursun. Buranın tesviyesini güzel yapmak gerekiyor. Evet. Teknemizin boğaz temizliği de güzel oldu. Şöyle bir kontrol edelim. Kapak kenarlarında hafif polyester kalmış. Onları da alacağız.
Değişik bir renk oluşmasın, leke oluşmasın diye altta kalan polyesterlerin tamamını temizledik. Şimdi teknemizin zımparasına geçeceğiz. Takozumuzda yüz elli numara zımpara var. yüz elli numara zımparayla komple bir geçeceğiz. Oluşan çizikler varsa onlar gidecek. yüz elli numara zımparamızla teknemizi komple geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Arada bir silip bakmakta fayda var. Kalan çizikler olursa onları da alacağız. Kapağımızın kenarlarını da kırdık. Başka bir deyimle rodaj yaptık. Keskinliğini aldık. Şurada biraz lekemiz kalmış. Onu da alacağız. Evet. Şimdi bağlamamızın vernikle astarını çekeceğiz arkadaşlar. Teknemizin zımparası da bitmiş oldu. Arkadaşlar bağlamamızın zımparasını bitirdik. Şimdi astarını çekeceğiz. Polyester altı. Dut ağacına biliyorsunuz polyester tutmaz arkadaşlar. Altına astar çekmezseniz polyester tutmuyor. Yağlı bir ağaç olduğu için. Sertleştirici, vernik sertleştiricisi.
Çok sıvı bir vernik arkadaşlar bu. Vernik sertleştiricisi olarak kullanıldığı için bağlamamızın ağacı bunu hemen emiyor. <clears throat> iki üç kat genelde kullanıyoruz bundan. Bir gün bekle, beklettikten sonra üzerindeki parlaklığı, fazlalıkları aldıktan sonra polyesterimizi uyguluyoruz arkadaşlar üzerine. Gördüğünüz gibi çok sıvı. Diğerleri renk de yapabiliyor, bu yapmıyor. Bu verniğimizi biz bağlamamızın teknesine iki kat veya üç kat aralıklı saatlerle iyice kuruduktan sonra üzerine uygulayacağız arkadaşlar. Sünger parçasıyla şöyle her tarafına sürüyoruz arkadaşlar bunu. Çok sıvı olduğu için fazla bir kalınlık yapmıyor bu. Çabuk da emiyor. Ama polyester çekmemiz için güzel bir uygulama. Diğer ağaçlar polyesteri astar olmadan tutuyor fakat dut ağaçları tutmuyor arkadaşlar. Dut ağacına astar yapmazsanız kesinlikle polyester atmayın. Bırakacaktır üzerinden, kusuyor çünkü. Çok sıvı olduğu için hemen emiyor. Kuruyan yerlere tekrar tekrar atmaya kalkmayın arkadaşlar. Çünkü siz attıkça vernik çekecek. Vernik yetmez yoksa. Bir faydası da olmayacak. Her tarafına geldiğine emin olduktan sonra bırakıyorsunuz birkaç saat. İyice kuruyor. Ondan sonra diğer katını çekiyorsunuz. İki kat veya üç kat, kat yeterli oluyor. Şöyle. Dut olan bütün kısımlara verniğimizi sürüyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci kat için bu kadarı kafi. Şimdi bunu birkaç saat bırakacağız, kuruyacak. Ondan sonra diğer katını çekeceğiz arkadaşlar. İkinci katta yeterli olmazsa üç kat çekebilirsiniz. İyice sertleşip zımparaya geldikten sonra parlaklığını alacağız üzerinin. Parlaklığını aldıktan sonra teknemizin polyesterini de çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda bağlamamızın polyesterini yapacağız birlikte. O zamana kadar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.